Zeynep, sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Sadece sen benim kocamın foyasını ortaya çıkaramazsın.
Hı.
Benim kocam da seninle konuştuk, Emin'le konuştuklarını geliyor bana söylüyor. Geçen hafta sen hastaydın, hastasın diye sana söylemedik, videoyu da vermedik. Ama bak ben söylemeyecektim ama sen söyledin diye ben de söylüyorum.
Ne videosu kız?
Bak izle gör bakalım neler olmuş Zeynep'ciğim.
30 bin lira verdim abi. Yaşlı diye 30 bin aldım. Normalde 60-70 bin lira.
Ölmesin o at Emin, dikkat et.
Ölmemesi için işte iyi bakıyorum ona.
İş yerinden arttırdığım dediğin paraları beygire mi yediriyorsun?
Aynen. Abi şeyi var bir tane seyis adam başında her gün onun.
Ciddi misin ya?
Bebek gibi ona bakıyor.
Bu paralar oraya gidiyor ya.
Zeynep bana diyor ya perde al, ben diyorum işte dükkanın kirasını ödeyeceğim paralar diyorum ya, işte hep onlara hep gönderiyorum. Bazen dükkana gidiyorum diyorum. Dükkana gitmiyorum mesela atın yanındayım.
Gel efendim.
Üstüne sinmiyor mu o at kokusu eve gidince?
Tüh senin o suratına atlara,
Anlamıyor mu?
Oraya girerken değiştiriyoruz abi seyisin odasında.
atlara gidiyormuş. Tövbe yarabbi ya.
Zeynep de haklı ya.
Haklı.
Vallahi ter bastı beni ya.
5 dükkan gitti. Evin eşyaları gitti. Şu an elde var eşittir bir at.
Yok. İki dükkan duruyor.
İki dükkan duruyor mu?
Ama onun birini satıp gene ata yatırabilirim.
Bir git de, bir git nasılsa ben seni ne yapacağımı.
Sen o yüzden bir dakika bir dakika.
Bir git atlara.
Sen o yüzden mi dükkanın kameralarının şifresini değiştirdin? Giremiyorum ben.
Oy.
Zırt pırt bakıyorsun neredeyim diye.
At alma ne demek o?
Bir at eksikti bizden. O da oldu.
Seviyorum Hayruş.
Seviyorsun.
Niye hayvanları seviyorum?
Git sev. Sen niye oynuyorsun onunla?
Seviyorum, atları seviyorum.
Bana gerçekten şunu bir açıklar mısın? Yani bunu yaptın mı yoksa hava mı attın?
At aldım canım.
At aldım ne? Bana bir açıkla.
Canım at ya, seviyorum.
Seyis tuttum bilmem ne yaptım ne demek?
Evet. Evet.
Senin neyini at almak?
Benim hobim o. Hobim. Başka ne?
Sen önce benim eşyalarımı kurtar, benim eşyalarımı kurtar, tamam mı?
Kötü alışkanlığım var mı? Sana yeni eşya almadım mı sıfır?
Onlar da yok ortada. Onlar nerede?
Allah'ım ya.
Dur, başka bir hobi bulamadın mı? He?
Bulamadım.
Hobi diyor ya.
Sen niye böyle terledin terledin bana saldırıyorsunuz ya?
Sinirden, senin sinirinden terledim.
Al.
At almış, at yapmış, at koşmuş.
Gelin kaynana bir olduğunuz üzerime gelmeye başladın zaten yan yana gele gele. Bir şey değil mi Ahmet abi?
Evet Emin.
Kendimiz kazanıyoruz, kendimiz batırıyoruz. Ne oluyor şimdi? Sen nasıl diyorsun bizim sayemizde altın alıyorsun diyorsun.
Biz de batıyoruz. Biz de batıyoruz. Senin celebini şu an 9 aylık hamile annenin yanında yaşayarak ben çekiyorum.
He? Tamam.
Anladın mı? Kendi evime çıkamıyorum çünkü.
O at yarın öbür gün 200 bin olduğunda kim yiyecek onun ekmeğini?
Kim ne derse desin şu saatten sonra herkes de şahit. Şuradan kazandığım tek kuruş altını ne sana veriyorum ne annene veriyorum. Annene vermiyorum çünkü kıyamayacak, sana geri verecek.
Ben ne yapmışım?
O yüzden ben hiç kimseye vermiyorum bundan sonra.
Hayır, hayır. Vermem ona, ona ne bileceğim?
Zeynep, aslında var ya ben sana kızdım diye verdim bunu ama gerçekleri aynı benim gibi öğrenip yüzleşmen lazım, tamam mı? At alan Üsküdar'a geçmiş, boş ver.
Ay espri yaptı bu da Allah'ım ya.
Tamam, anlaşılan Emin'in bu at tutkusu daha bayağı olaylar yaratacak. Biz en iyisi tadıma devam edelim.